Şimdi benden ne söyleyeceğimi bekliyorsunuz, değil mi? Gece gece uyandım. Zaten iki yüz saattir ayaktayım. Saat dördü beş geçiyor, on geçiyor. Bir tane danışanla görüşmeyi unutmuştum. Çok sıkıntıdaydı. Yarına atalım falan dedim. Daha sonra peki dedim, tamam, on iki yirmi beş geçe sana link gönderiyorum. Neyse. Kendisi Güney Amerika civarında. Çok şükür güzel bir neticeye ulaştık. Sonra uyumadım. Sekana diye galiba bir filozofun bir şeyini dinledim. Sonra Fatih'in toplarını Urban Usta mı yaptırdı, başkası mı yaptırdı? Onunla alakalı bir belgesel dinledim. Ondan sonra Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bir kitabını bulmuş. Fatih Mercan galiba öyle birisi. Onunla alakalı bir belgesel. Onu izledim. Bir tane çorba içtim. Tarhana çorbası. Şimdi şu bu videoda söyleyeceğim tek bir şey var. Savaş istemiyorum. Yani dünya savaş çığırtkanlığıyla liderler kafayı yemiş gibi yani. Bu savaş hiçbir savaşa benzemeyecek. Bu savaşta çok insan kaybedecek, çok insan ölecek. O masum görüyorum sokaklarda şu anda, yani Avrupa milletinin içinde dolaşıyorum. Masum küçük küçük o sarı sarı. Kimi göçmenlerin işte esmer esmer çocukları. Bunlar ölecekler. Bombaların o sıcaklığı altında. Nice asgari ücretle çalışan, suya sabuna dokunmayan, kimseye de zarar olmayan insanlar ölecek. Tamam, biz Allah'a karşı çok suç işledik dünya insanları olarak. Azdık, azıttık, aldandık. Çok yanlışlar yaptık. Allah'a dua ediyorum. Allah'ım bizi affet. İnşallah hepimizi doğru istikamete. Bu dönem dünyada cennete giden en çok cennet, bütün dünyanın cennete gittiği bir dönem olsun diyorum. Ama yani savaş istemiyorum.
Yani şu anda NATO toplanırken, Rusya, Ukrayna, işte Orta Doğu birbirine girmişken benim sesimi kim duyacak? Allah duyacak. Ben savaş istemiyorum. Ama tabii Allah'ın takdiri buysa da boynumuz kıldan ince. Yani savaşın bir faydası yok. En azından yani tepkimi dile getiriyorum. Ne diyeyim? Yani tepkim bu. Güzellikler varken, şu güzel dünyada hep birlikte güzel güzel yaşamak varken. Yani savaşın ne gereği var? Geçen aklıma şey geldi. Ee, bu Yeni Zelandalı bir milletvekili var. Yani böyle ikide bir haka dansı yapıp duruyor böyle istemediği bir kanun falan çıktığı zaman. Ee, yani istemiyoruz kardeşim. Ee, istemiyoruz yani. Yapmayın şu savaşı. Bakın şimdi ben size o milletvekilinin bir şeyini göstereyim. Yani bütün dünya halklarını, ya bu savaşı durdurabilecek tek şey bütün dünya halkları hep birlikte savaşa hayır çok güçlü bir sesle söylememiz. Yani bence başarılı olabiliriz yani. Tabii ondan sonra da düzelmemiz lazım. Yani bu iş böyle gitmez. Zengin fakiri düşünmeden, tok açı düşünmeden hep birlikte bu dünyayı daha kalkınabilir, güzel bir dünya haline getirmemiz mümkün. Bakın bir dakika dur. Fırat abiye bakar verirken bir şey bakmam gerekiyor. Evet, baktım. Şimdi bakın şimdi o Yeni Zelandalı milletvekilinin neredeydi o ya? Ha, şurada. Onu bir göstereyim size. Bakın şimdi, bir dakika dur. Şimdi istemediği bir kanun çıkıyor, tamam mı? İstemediği kanun çıkınca oylama yapılıyor. Tabii aslında demokrasi var ama demokrasi demokrasi. Bazen demokraside yanlış hareketler yapıyor. İstemediği kanun çıkınca mecliste ayağa kalkıyor ve başlıyor haka dansının müziğini söylemeye. Bakın şimdi bunu birlikte seyredelim.
The House is, the House is suspended until the ringing of the bells. The gallery is to be cleared.
Yani bu Yeni Zelanda'nın yerlileri tabii böyle ırkçılık, kafatasçılık yapmak da doğru bir şey değil de ama yani burada şunu aslında göstermek istedim. Ya bu şekilde bir ayağa kalkış mı yapmamız lazım? İstemiyoruz ya. Savaş istemiyoruz yani. Nükleer bombaların tepemizde patlayıp da buhar olmak istemiyorum yani. Yaşayıp Allah'a kul olmak istiyorum ben. Bu ne saçmalık ya? Ya şu Yeni Zelanda milletvekilinin bu hoka dansı benim çok hoşuma gidiyor. Bütün dünya olarak hani bu dansı yapmamız lazım yani. Bakın şimdi size ben yine bu Yeni Zelanda milletvekilinin hoka dansı yaparken <laughs> bir de meclis başkanının bir şey var. Onu bulabilir miyim bilmiyorum da. Yine mi falan der gibi. Ama yani yeter yani başımızda birileri gelmiş, yok biz onları seçtik diye savaş kararı alıyorlar. Yok ötekisi öyle yapıyor. Yani nasıl çözülecek? Gerçekten de çok zor yani. Kalkıyor birisi diğerinin toprağına giriyor. Yani karşı taraf ne yapsın? Vallahi bilmiyorum yani. Bu işi çözmek lazım yani. Bu böyle olmuyor. Nasıl olacak bilmiyorum yani.
Te Pāti Māori.
Bakın şimdi göstereceğim. Bir daha bir daha göstereyim. En iyisi aynı şeyi bir daha göstereyim. Hem böyle birazcık eğlenceli bir şey. Yani kafanızı dağıtmak istemem ama. Yeter ya artık. Ne savaşı ya? Ölmek istemiyorum. Yani daha uzun yaşamak istiyorum. Bakın şimdi.
Pāti Māori.
E ono ngā pōti e.
Bak bak. Ne çıkardı?
Six votes opposed.
No, no, don't do that.
Ka whakamanuwhiritia koe e au. Ā, ka mate, ka mate!
Polisler de bakın. Yukarıda polisler de oynuyor.
The House is, the House is suspended until the ringing of the bells. The gallery is to be cleared.
Evet, böyle bir şey. Yani bağırmak istiyorum. Savaş istemiyorum diye. Ama tabii şöyle bir şey var. Yani biliyorsunuz Yunus Aleyhisselam'ın kavmi dışında bela musibet gelince birçok kavmin başına bela musibet geliyor. Biz o kavimlerin hak ettiğinden çok daha fazlasını dünya insanı olarak birbirimize haksızlık yaptık, yanlışlar yaptık. Yani evet, hak etmiş olabiliriz. Fakat yine de Allah'a teveccüh edip af dileyebiliriz. Tekrar dünya insanları olarak istikamete gelebiliriz. Doğru insanlar, güzel insanlar olabiliriz. Dünyaca ama başkalarını da düşünerek. Ben Avrupa'da, Amerika'da yaşıyorum. Keyfim yerinde değil. Afrika'daki insanı da düşünerek. Asya'da düşünerek. Asya'da da Amerika'yı düşünerek, Avrupa'yı düşünerek. Dostane bir dünya niye olmasın yani? Savaşı istemiyorum. Hayır. Benim sesimi kim duyar bilmiyorum ama ben kendime düşeni yaptım. Benden bu kadar. Bu kadar değil. Devam da edeceğim yani. İstemiyorum. Savaşı istemiyorum. <laughs> Evet. Bugünlük bu kadar.